Delikanlı sevmiş bir kızı. Evlenmek için kıza teklifte bulunmuş. Kız demiş ki bir şartla evlenirim. Nedir o? Ananın kalbini bana getireceksin demiş. Varmış anaya. Ana demiş, beni sever misin? Evladım sen benim canım ciğerimsin. Sen mutlu ol, bana yeter evladım. Ana demiş, ben evleneceğim lakin evleneceğim kız senin kalbini istiyor. Oğlum demiş al, çıkar şu kalbimi, senin olsun, sen mutlu ol, ben mezarımda da rahat ederim evlat. Evlat çıkarmış ananın kalbini, koymuş poşete, koşmuş sevdiği kıza doğru. Yolda giderken evladın ayağı taşa değmiş. Evlat yüzü koyun uzanınca evlat bir tarafa, ananın kalbi bir tarafa düşünce ananın kalbinden ses geliyor. Oğlum canım mı acıdı oğlum? Siz bu anayı babayı mı incitirsiniz? Siz bu anaya babaya mı güvenmezsiniz?